Kanalımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu Selim, bu da Kerem, bu da slime'ımız. Şu an slime açma oyunu oynuyoruz. Evet, slime'ı açalım. Bu da abileri Muhammed Eren.
Nereden açılıyor?
Evet. Aha, açıldı.
Al
Sana telefon.
Dur Davut Kerem, bekle, bekle.
Bırak bırak bırak.
Aferin. Nasıl, güzel mi?
Pamuk pamuk değil mi?
Aha, Yusuf Selim'inki de açıldı. Ver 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 ver.
Heyecanlıyım ama.
Şuraya bak. Ha? Evet.
Kaptan çıkartayım mı?
Kaptan çıkaralım isterseniz, değil mi? Şuraya koyalım.
Evet.
Şuraya koyalım mı?
Evet. Evet.
Şöyle.
Yapış yapış.
Yapış yapış mı oldu?
Evet.
Yapısı.
Nasıl, güzel mi? Çek çek çek, sündür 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 sündür.
Ben de.
Hoppa. <laughs> Sen de hadi.
<laughs> Yapıştı.
Güzel mi?
Yapışıyor hele hele.
Baba şöyle yapalım. Bak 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 bak.
Ona baba değil Kerem.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bunun ismi ne arkadaşlar?
Slime.
Davut Kerem ne?
Siyah. Üstüme yapıştı. Evet, her elim.
Hadi yuvarlak yapalım onu. Top yapalım onları. Hadi top yapalım.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman top yapalım. Sıktırın ortada böyle.
Yapayım mı?
Hadi hep beraber top yapalım.
Ama çıkmıyor.
Aa. Kerem bu
Çıkar çıkar çıkar. Bak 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 nasıl sündü.
Eli bantı.
Ne?
<laughs> Eli bantlandı. Elimi bantlanmış hissettim dire.
Bir gün de slime yapalım mı sizinle beraber?
Ne?
Slime yapalım mı bundan?
Evet.
Yapalım mı Davut Kerem?
Getir elini, getir getir getir.
Evet. Kapalı.
<laughs> O zaman Eren abinizden yardım isteyeceğiz.
<laughs>
Eren abisi yardım eder misin?
Evet.
Eren abisi havuzda yandı.
Evet.
<laughs>
Elime yapışıyor hep.
Aa, hadi Kerem, hadi Kerem, hadi Kerem.
Evet.
Öyle elini bastır.
Elini bastır böyle sen de. Hoppa. <laughs> Kaldır elini.
Sen ne yapıyorsun?
Eline yapıştı.
Oo. Bak bak, size ses çıkartayım mı? Bırak bir.
Hadi sen de yap şimdi.
Bak ses, ay koluma gitti. Tamam mı? Ses çıkartalım mı bundan? Patır patır.
Aa.
Koy oraya, koy oraya.
Öcek adamla abdiri.
<laughs>
Beğendiniz mi slime'ı?
Öcek adamla abdiri.
Bak şimdi bak. Ses çıkartacağım bak.
Örümcek adamın ağı gibi mi?
Getir elini.
Evet.
Hoppa.
Aha, ses çıktı.
Hoppa. Oldu mu? Tamam. Şu elini de getir.
Bu da
Getir şu elini.
Oo, Selim'inki ne kadar büyümüş Selim. Aa bakalım. Aa, eline bakalım mı bir? Ya eline ne olmuş ya? <laughs> Bakalım. Aa, çıkıyor bak. Benim elimde yapış yapış oldu. Bak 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 bak. <laughs>
bak bak bak. Elimde tıkamak çalışıyorum.
Çıkardın mı?
Tıkanamadım.
Dur bakayım, bir de ben bakayım bu neymiş.
Top deri.
Top gibi.
Bak şimdi bak ses çıkartacağım.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Eren abi bu oyunu çok beğendi.
Ben de beğendim.
Sen de beğendin mi Davut Kerem?
Çıkarın.
Abi.
Bak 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 bak. Sündür sündür.
O ben de.
Hadi sen de yap aynısını. Şurayı da topla.
Yapamam.
Bak ilerideki şeyi de topla hadi abim.
Ses çıkıyor öyle yapınca.
Bak bak nasıl ses çıkıyor bak bak.
Çıkamamışım elimde bunu.
Bunun elindekini çıkar.
Çıkartayım mı elini? Elini dümdüz koy böyle.
Bunun elinde çıkar. Bak nasıl çıkarıyor bak bak bak.
Çıkaramam dedim.
Ah.
<laughs> Davut Kerem bak buraya bakayım. <laughs>
Ben çıkaramıyorum.
Şimdi Eren abi sana yardım edecek.
Geleceğim oraya.
Bekle. Hatta ben yardım edeyim. Ver elini, ver elini. Yapış yapış almış. Ver elini. <laughs>
Kırmızı kırmızı.
Hangi renk bu?
Kırmızı.
Hayır, bordo.
Ama kırmızıya da benziyor, bordoya da benziyor ya bu. Benim elime yapıştı. Ay şunu elinden alın.
Ne?
<laughs> Ver.
Alayım. Yapış yapış.
Kerem bak şimdi bak Kerem. Kerem.
Kerem.
Çıkmıyor ki bunlar.
Bak bak Kerem. Bak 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 bak. Uzuyor mu daha? Ne kadar uzadı Selim. Kerem gördün mü? Gördün mü?
Ah.
Ben de o kadar atmak.
Hadi sen de yap. Tut elini.
Hadi.
Yapamam da.
Senin eline yapıştı.
Oo.
Aha kavga ediyor Davut Kerem.
Tıkalamıyorum.
<laughs>
Gel. Gel. Bırak Yusuf'u.
Hadi şöyle yapalım dur. Bak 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 bak. Oo.
Öcek adama ağlı. Ve yapısı yok. Kendimi öcek adam olduğunu için hissediyorum.
Ne oldu dur bir dakika.
Ben yapıştı.
Apa Eren abin yardım etsin mi sana da? Bak şöyle yapın bak bak bak. <laughs> Dur.
Al. Gel.
Bak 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 böyle yapalım.
Ne yaptın sen?
Al Yusuf seni. Bitti.
Bu ne?
Elini şöyle koy.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çıkıyor mu?
Yok.
<laughs> Yok mu?
Evet.
Eline. <laughs> Şunlara bak ya.
Şöyle yap.
Oğlum. Ben sizin neyiniz olurum?
Ne?
Ben sizin neyiniz olurum?
Slime oyunu.
Abiniz olurum. Davut Kerem ben senin neyin olurum?
Evet. Abinin olur.
Ya. <laughs> Hadi yeter yeter.
Abin olursun.
Bak bak yine bulaşacak elimize durun.
Aa! Bulaşmayak. Biraz dolsun abi.
Bak şimdi Yusuf. Bak bak bak. Ne yapıyorum?
<laughs> Eline bak. Davut Kerem'in eline bak. Hadi salla salla. Dur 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 kaldır kaldır kaldır.
Dur bakalım. Alalım şunu şuradan. Çekil. Eren abisi gel de yardım et ya bize. Yere düşmüş bak.
Oha! Ay!
Ben... Aa, senin slime'ın ne güzel. Ya Eren abisi benim elimdekini de çıkarır mısın sana? Lütfen. Aha, Eren abi çıkarıyor.
Top yapıyorsun top.
Top mu yapıyorsun?
Evet.
Eğlenceli mi?
Bastı bastı. Va bastı da bir şey oldu.
Aa, kocaman. Sana da elini getir. Şimdi Eren abin çıkaracak, dur.
O kocaman.
Bir dahakine hangi renk alalım?
Sarı.
Sen?
Hangi renk alalım Davut Kerem?
Sarı. Mavi mavi.
Sana mavi alalım, sana sarı alalım.
Ben mavi istiyorum.
Tamam, sen?
Ben de sarı.
Sen de sarı. <laughs> Hadi sen de bunu böyle oyna, tamam mı? Beğendiniz mi?
Evet. Beğendim.
Getir elini.
Bundan birkaç tane daha getireyim mi?
Evet büyüsün.
Ama bizim kanalı takip etmiyorlarmış.
Niye?
Kanalımızı takip ederler mi?
Evet.
Bir söylesenize kanalımızı takip edin diye.
Tadımızı dikkat edin.
Ne dedin, tekrardan söyle.
Tadımızı dikkat edin.
Abone olun kanalımıza de.
Abone olun.
Sen de diyor musun?
Elli var.
Abone olun diyor musun?
Bu sap silah beni elimden çıkmıyor.
Bir sonraki videomuz ne olsun? Kimse bize yorum da atmıyor. Aa, kocaman oldu.
Tıka tıka.
Aha, Davut Kerem de aynı. <laughs>
Sen ne yapıyorsun Kerem?
Sıktır sıktır sıktır. Boğuşuyor Kerem.
Kerem, oğlum sen onunla mı bu? Oo. <laughs>
Aa.
<laughs>
Ya.
Kanalımıza abone olsunlar mı? Söyle hadi.
Evet.
Ne yapsınlar?
Aç elini, aç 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 aç.
Kabınlarsa aşağıdan kırmızı tona bassınız.
Abone olsunlar değil mi?
Evet.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Ne diyoruz o zaman? Kanalımıza abone olun diyoruz değil mi?
Evet.
Biz hep video çekeceğiz diyoruz.
Wow!
Bizi izlemeye devam etsinler mi?
Evet.
Etsinler mi?
Evet.
Davut Kerem?
Hı.
Davut Kerem'in şu an eli öyle şey oldu ki manyak gibi oldu ya. Evet, şimdi el sallıyorsunuz mu?
Evet.
Bizi izlemeye devam etsinler mi?
Evet.
Davut Kerem.
Evet.
El sallayın hadi. Aha, hasta oldu. <laughs> Bizi izlemeye devam edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
Tamam. Tamam.